bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Londra Olimpiyatları her ülke için heyecan verici oluyordu. Yavaş yavaş savaşın izleri silinmiş, birçok ülke arasında hem tatlı bir rekabet hem de dostluk rüzgarları esmeye başlamıştı. Sıra serbest stil güreşlerin yetmiş üç kilo sikletine geldiğinde ise Yaşar Doğu hazırlanmaya başladı. Rakibi Hintli Bangava idi. Hintli kenarda bir İngiliz güreşçisiyle konuşuyor ve ona, bu Türk herhalde düzgün bir adamla güreşmemiş olacak ki şimdiye kadar yenilmemiş, ben şimdi gösteririm ona Hintli'nin gücünü diyordu. İngiltere'de eğitim alan bir Türk öğrenci, İngilizce olarak söylenen bu cümleyi duydu. Hemen ardından öğrenci coşkuyla yaklaşıp, "Dikkatli ol ağabey, Hintli seni gözüne kestirmiş," dedi. Yaşar Doğu, bu uyarıya karşılık hiçbir şey söylemeden mindere çıkarak Hintli rakibini sadece iki dakikada tuş etti. Ardından Yaşar Doğu, manalı bir bakışla Türk öğrenciye dönerek, "Beğenmiş mi Türk'ün gücünü?" diye sordu. Türk öğrenci bu sözü çevirdiğinde Hintli rakip sessizce minderden indi.